Böbrek fonksiyonlarının kaybedilmesi olayına biz böbrek yetmezliği diyoruz veya böbrek yetersizliği diyoruz. Böbrek yetersizliği tabii ki önemli bir olay çünkü ilerlediği takdirde, belli bir sona vardığı takdirde, hastalık geri dönüşsüz hale geldiği takdirde hastanın sürekli olarak ömür boyu diyalize girmesi veya da böbrek nakli olmasına neden olacaklardır. Bunlar basit hastalıklar değillerdir, basit tedaviler değillerdir ve mutlaka hastanın yaşam kalitesini etkileyen tedavilerdir. O bakımdan böbrek yetmezliğinin varlığının erken tanınması önem taşır ve hastalığın yönetimi önem taşır. Birinci noktada, bu ilk noktada belirtmek istediğim şey şu. Böbrek yetmezliğinin nedeni her zaman kronik bir neden olmayabilir. Akut böbrek yetmezliği dediğimiz bir durum da söz konusudur. Akut böbrek yetmezliği hastanın bilinen bir böbrek yetmezliği veya böbrek hastalığı olmadığı durumda aniden çıkan böbrek hastalıklarıdır. Bunların çok kez nedenleri kan basıncını düşüren veya sıvı kaybına neden olan veya bir enfeksiyon hastalığının varlığı olan durumlar nedeniyle böbreklerin kansız kalması sonucu ortaya çıkan akut tübüler nekroz dediğimiz bir akut böbrek yetmezliği durumudur. Akut böbrek yetmezliği yine aynı şekilde bazı ilaçların kullanımı esnasında olabilir. Bu kişilerin hastalığa duyarlılığı olduğu durumda daha çok görülen bir durumdur. Bu her ilaç yapabilir denebilir kabaca ve bu hastalıkta yine ilaç kesildikten sonra bir süre sonra hasta destek tedavisi ile takip edildikten sonra bir süre sonra iyileşmiş olması beklenebilir. Aynı şekilde önceki durumda söylediğim böbrek fonksiyonunun özellikle sıvı kaybı veya tansiyon düşmesiyle kalp yetmezliği nedeniyle de olabilir mesela bu. Nedeniyle iskemik böbrek hastalıklarında da yine belli bir süre sonra böbrek fonksiyonları düzelebilir. Bunun ayırdığının yapılması son derece önemli. Birisinde hastaya diyorsunuz ki ömür boyu diyalize gireceksin. Birisine sizin hastanız bir süre sonra birkaç defa diyalize girseniz bile düzelebilir diyorsunuz. Bu hastanın yaşam kalitesi ileriye olan beklentileri bakımından fevkalade önemlidir.
Esas önemli olan bu akut böbrek yetmezliği gruplarından esas önemlilerinden birisi de aslında birdenbire ortaya çıkan, hızla gelişen böbrek nefrit dediğimiz hastalıkların hızlı gelişen türleridir. Buna hızlı gelişen, hızlı giden glomerulonefrit diyoruz. Hızlı ilerleyen glomerulonefrit diyoruz. Bu tip hastalarda aslında erken fark edilmesi, idrar sedimenti bulgularıyla, idrar bulgularıyla erken fark edilmesi ve bunların uygun zaman hemen derhal biyopsisinin yapılarak uygun bir tedavi alınması fevkalade önemlidir. Bu hastalar da çünkü önemli miktarda en az %75, %80 ihtimalle kronik diyaliz hastası olmaktan kurtulabilirler. Bu önemli, altının çizilmesi gereken bir noktadır. Ama kronik bir glomerulonefrit veya belki bugün daha çok gördüğümüz gibi bir şeker hastalığını yaptığı böbrek hastalığı maalesef hızla ya da yavaş altta yatan hastalığın sebebine göre aslında ilerleyici olmaktadır. Başlangıçta sinsi gidebilen bir böbrek hastalığı günün birinde ilerleyerek bir takım semptomlara neden olabilir. Bunların en başında halsizlik, iştahsızlık gibi durumlar ve solukluk, özellikle kansızlığın son derece fazla görüldüğü durumlardır. Ve bu hastalıklar sinsi bir şekilde ilerleyerek günün birinde hastanede mecburi bir diyaliz noktasına getirebilirler. Bunlara da biz kronik böbrek yetmezliği diyoruz. Diğer bir teknik deyim de aslında son dönem böbrek hastalığıdır. Tabii son dönem böbrek hastalığı hiç şüphesiz hastanın sonu demek değildir. Böbrekler artık hayati organ olarak düşünülmez. Kalp yetmezliği gibi, karaciğer yetmezliği gibi yolun sonu değildirler aslında. Bugün için diyaliz diye bir tedavi var. Bu hastalar bu şekilde de hayatta tutulabilir. Tabii uygun hastalarda elbette vericileri de olduğu takdirde veya ölü böbrekten verici sağlandığı takdirde böbrek nakli olarak hem yaşam süreleri hem de yaşam kaliteleri düzeltilmesi mümkün olabilir. Hastalığın diyaliz veya böbrek nakline kadar gittiği durumda hekimler genelde birkaç noktanın üzerinde dururlar bu hastalarda. Bu hastaların en önemli problemlerinden birisi kan basıncı yüksekliğidir, tansiyon yüksekliğidir. Tansiyon yüksekliği bu kalp krizinden sonra ikinci öldürücü hastalıktır. Böbrek nedenli de olsa erken yaşlarda ortaya çıkan böbrek hipertansiyon özellikle Hastalarda böbrek, kalp hasarı, hatta daha kötüsü bir felçle sonuçlanabilecek bir beyin hasarına neden olabilirler. Hastayı kötürüm bırakabilirler. Sonra ileride böbrek nakli de yapsanız düzeltebileceğiniz durumlar değillerdir. Onun için öncelikle böbrek yetmezliğinin yapabileceği sorunlar, komplikasyonların önlemek bu hastalıkların izlenmesinde en önemli faktörlerden biridir. Bunun dışında hastanın tabii ki hastalığının daha yavaş gitmesi için de bir takım imkanlar vardır ama bunlar sınırlı olduğunu anımsatmak isterim. Ama mutlaka varsa bir imkanda ve bu mutlaka hastanın imkanlarına, hastanın tedavisine ilave edilmesi gerekir. Hastalığın normal seyri içerisinde 4-5 evre biz ifade ediyoruz. Bunlardan birinci ve ikinci evre hemen hemen yalnız idrar bulgularıyla fark edilebilen, böbrek fonksiyonlarının normale yakın gibi göründüğü, kreatinin ürenin normal olduğu vakalardır. Bu hastalarda pek semptom olmaz. Sadece idrar bulgularıyla fark edilirler. Ama evre 3'ten itibaren bir takım D vitamini yetmezliği gibi, kansızlık gibi ve bunun sonuçları ve daha şeysi hipertansiyon ve kalp hastalığı, kalp yetmezliği gibi tablolar eklenmeye başlar. Evre 4'te oldukça gürültülü bir tablo. Evre 5'te de artık hastanın bir böbreğin yerine koyabileceğimiz bir tedavi konuşmasının, tedavinin konuşulmasının süresi, zamanı gelir. Bu hastalarda da tabii öncelikle genç hastalarda böbrek nakli öncelik taşır ama bunu sağlayamadığınız vakalarda da veya böbrek nakli imkanı sağlanıncaya kadar hastanın hayatta tutulması için de haftada 3 gün çok kez 4 saat diyalize girilebilir. Tabii ki bu seçeneklerin, tedavi seçeneklerinin alternatifleri mevcut. Bunların daha iyisi, daha iyisi var. Hastaların bu imkanları doğru olarak zamanında kullanılması sayesinde hastalar kabul edilebilir uzunlukta, kabul edilebilir bir rahatlıkta yaşamlarını sürdürme imkanları elimizde mevcuttur.